Aman diyeyim, E devlet üzerinden bu ayarı kilitleyin yoksa tüm tapularınız tehlikede. Yeni çıkan bu dolandırıcılık yöntemiyle vekaletname ile tapunuzu kaybedebilirsiniz. Gelin bu nasıl yapılıyormuş size gösteriyorum. İlk önce E-Devlet'e giriş yapmamız gerekiyor. Burası önemli. Google'a web tapu yazdığınızda bir sürü reklam önünüze çıkıyor ve bunlardan bazıları dolandırıcı olabilir. O yüzden direkt olarak E-Devlet'in içerisine giriş yapıyoruz ve arama kısmına web tapu yazıyoruz. Daha sonrasında uygulamaya git diyoruz. Sitede gov nokta tr gördüğünüzde bu resmi bir site demektir. Muhakkak resmi sitelere girdiğinizde bunu kontrol edin. Daha sonrasında beyan işlemleri kısmına tıklayıp işlem yapılmaz beyan tesisi kısmına bastıktan sonra işlem yapmak istediğiniz tapuyu buradan seçiyoruz. Sağ alt taraftan beyan tesis et dedikten sonra tamam diyoruz. Çıkan uyarıyı okudum ve onaylıyorumu işaretleyip tamam dedik mi işlemimiz tamam, artık güvendesiniz. Sevdiğiniz bir arkadaşınıza yollayın, haberi olsun. Böyle içeriklerin devamı için kaydet, beğen, paylaş.